Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersimizde Ulu Önderimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluğu konusunu işliyoruz. Konumuzla ilgili olarak sizlerle bugün Atatürk'ün doğum yerini, doğum tarihini, aile bireylerini ve gitmiş olduğu okulları öğreneceğiz. Çocuklar, resimde gördüğümüz ev Yunanistan'ın Selanik şehrinde Atatürk'ün dünyaya geldiği evdir. Atatürk Selanik'te 1881 yılında şu görmüş olduğunuz evde dünyaya gelmiştir. Aile bireylerine baktığımızda annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Bey, kız kardeşinin adı ise Makbule Hanım'dır. Burada da çocuklar Atatürk'ün bir aile fotoğrafını görüyoruz. Ortada annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Bey, bu da kız kardeşi Makbule Hanım. Çocuklar, Atatürk'ün gittiği okullara baktığımızda Atatürk ilkokula başlamadan önce annesi ve babası arasında küçük bir tartışma yaşanmıştır. Bunun sebebi Atatürk'ün annesinin Atatürk'ü dini kurallara göre eğitim veren mahalle mektebine göndermek istemesi, babası ise Şemsi Efendi İlkokulu denilen daha bilimsel, daha modern bir yöntemle eğitim veren bir okula göndermek istemesidir. Ve nitekim Atatürk annesinin ısrarları üzerine mahalle mektebinde ilkokula başlamış ve belli bir süre sonra Şemsi Efendi İlkokulu'nda ilkokuldan mezun olmuştur. Orta öğrenimini ise Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde başlamış ve Selanik Askeri Rüştiyesi'ne geçerek orta öğrenimini tamamlamıştır. Burada çocuklar rüştiye bugünkü anlamıyla ortaokul anlamındadır. Atatürk lise öğrenimini ise Manastır Askeri İdadisi'nde tamamlamıştır. Yine bunların devamı olarak Harp Okulu ve Harp Akademisi'ni başarıyla tamamlayarak Kurmay Yüzbaşı olarak orduya katılmıştır. Çocuklar, Atatürk'ün kişisel özelliklerine baktığımızda Atatürk gerek öğrencilik yıllarında gerek askerlik yıllarında her zaman çalışkan, başarılı ve zeki bir kişiliğiyle ön plana çıkmıştır. Hatta matematik öğretmeninin dersindeki olan başarısından dolayı Atatürk'e Kemal adını da verdiğini söylemek istiyorum çocuklar. Yine burada Atatürk'ün ileri görüşlü olması, katılmış olduğu savaşlarda her zaman başarılı olmasını sağlamıştır çocuklar. Atatürk ayrıca insanları ve bütün canlıları seven, milletini ve vatanını canından daha çok seven bir lider olarak karşımıza çıkmıştır. Çocuklar şimdi Türk Hayat Bilgisi Avcısı kitabımızdan konumuza devam edelim. Burada da yine konumuzla ilgili olarak küçük bir açıklama var. Onu hemen okuyalım hep birlikte. Mustafa Kemal 1881 yılında Selanik'te doğdu. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Bey'dir. Mustafa Kemal'in çocukken en büyük isteği subay olmaktı. Okullarını birincilikle bitirdi, subay olarak orduya katıldı. Tüm yaşamını vatanı için çalışmakla geçirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi ona Atatürk soyadını verdi. Evet çocuklar, sayfamızın altındaki soruyla devam edelim. Burada çocuklar bize Atatürk'ün bir tane anısını vermiş ve bu anıdan yola çıkarak Atatürk'ün hangi kişilik özelliklerinin ortaya çıktığını yazmamızı istemiş. Hemen anısını hep birlikte okuyalım. Siz de takip edebilirsiniz ben okurken. Mustafa ilkokul 4. sınıfa giderken beden eğitimi dersinde öğretmeni sınıfa koşu yarışması yaptırdı. Okul etrafında 2 tur atılacak ve birinci olan sınıfını temsil edecekti. İlk turu önde geçen Mustafa, ikinci turda bitiş çizgisine doğru güçlü adımlarla koşuyordu. O sırada uçamayan bir yavru kuşun peşinden koşan bir kediyi fark etti. Yön değiştirip hızla koşarak yavru kuşu kedinin pençesinden kurtardı. Bu yüzden de yarışı en sonda tamamladı. Olayı öğrenen öğretmeninden aferin alan Mustafa, yarışı birinci bitiren arkadaşının "Hayır, ben birinci değilim. Yarışın birincisi Mustafa'dır. O, sınıfımızı benden daha iyi temsil eder" demesi üzerine birinci gelmiş sayıldı. 15 gün sonra yapılan koşuda okul şampiyonu olan Mustafa, derslerindeki başarıyı koşuda da gösterecek ve Selanik şampiyonu olarak bir kupa alacaktı. Şimdi çocuklar, okuduğumuz anıya göre Atatürk'ün ön plana çıkan kişilik özelliklerinden birkaç tanesini hep birlikte yazalım. Şimdi çocuklar burada öncelikle ilk ön plana çıkan özelliği Atatürk'ün çalışkan ve başarılı olması. Bakın onu şu cümleden de anlayabilirsiniz, derslerindeki başarıyı. O zaman birinci özelliğimizi yazalım. Çalışkan ve başarılı olması. Diğer bir liderlik kişilik özelliği çocuklar. Burada bakın arkadaşının kullandığı bir cümle var. O sınıfımızı benden daha iyi temsil eder. Burada da çocuklar Atatürk'ün liderlik özelliğini taşıdığını anlıyoruz. O zaman iyi bir lider olması yazabiliriz. Yine çocuklar buradaki cümlede de bakın derslerindeki başarıyı koşuda da gösterecek. Şimdi o zaman çocuklar burada Atatürk'ün nasıl derslerinde başarı gösterdiyse spora olan sevgisini de bu cümleden ortaya çıkarıyoruz. O zaman ne diyoruz çocuklar buraya? Sporu seven bir kişiydi. Evet çocuklar, burada ben 3 tane kişilik özelliğini yazdım. Siz de daha önce öğrendiğimiz kişilik özelliklerini bu gördüğümüz boşluğa tamamlayabilirsiniz çocuklar. Bundan sonraki sayfayı da çocuklar sizin yapmanızı istiyorum. <clears throat> Anlamadığınız bir yer olduğunda her zaman bana sorabilirsiniz çocuklar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sizi çok çok seviyor ve öpüyorum çocuklar. Şimdilik hoşça kalın.